Dün ekonomik veri akışının zayıf olduğu Amerika ve Avrupa endekslerinde satıcılı bir seyir hakim oldu. Amerika tarafında geçtiğimiz hafta görülen tarihi zirvelerin ardından Dow Jones, S&P 500 ve Nasdaq endeksleri dün sırasıyla %0.36, %0.53 ve %0.98 oranlarında değer kaybetti. Seans kapanışına doğru gelen alımlarsa endekslerin gün içerisinde yaşadıkları kayıpların bir kısmının geri kazanılmasını sağladı. Başkan Joe Biden dün Kongrenin Demokrat ve Cumhuriyetçi üyeleriyle ikinci altyapı toplantısını gerçekleştirdi. Yasa yapıcılarsa 2 milyar dolar değerindeki paketin büyüklüğünde henüz anlaşabilmiş değil. Amerika vadelilerinin seans öncesi piyasada satıcılı bir seyri işaret etmesiyle bozulan risk iştahının ardından güne artıda başlayan DAX, Euro Stoxx 50 ve FTSE 100 endeksleri günü sırasıyla %0.59, %0.32 ve %0.28 oranlarında ekside kapattı. S&P 500 endeksinde yer alan 11 sektörden sadece gayrimenkul sektörü %0.29 oranında primlerle günü tamamlarken, takdirsel tüketim ve teknoloji hisselerinde sırasıyla %1.14 ve %0.88 oranlarında görülen satışlar endeksi aşağı çekti. DAX endeksinde yer alan 10 sektörün sadece 3'ü günü kazanımlarla tamamlarken, sanayi ve ham madde hisselerinde sırasıyla %1.39 ve %1.08 oranlarında görülen kayıplar endeksi aşağı çekti. Sağlık sektörü ise %1.05 oranında primlenerek endeksi destekledi. Endekste satıcılı seyrin hakim olduğu günde şirket hisseleri %1.48 oranında değer kaybetmekten kurtulamadı. Yatırımcıların dün takip ettiği Amerika ve Avrupa tarafından paylaşılan önemli bir ekonomik veri bulunmadı. Sakin seyir bugün de devam edecek. Dün dolar endeksindeki zayıflama artarak devam etti. Güne 91.60 seviyelerindeki 50 günlük hareketli ortalama civarında başlayan endeks, 91.05 seviyesindeki 100 günlük ortalamaya kadar düştü. Dolar endeksi böylece 4 Mart'tan bu yana en düşük seviyeye çekilmiş oldu. Kanada doları hariç G10 para birimlerinin tamamı dolar karşısında değer kazandı. 50 günlük hareketli ortalamasını yukarı yönlü ve sert şekilde kıran sterlin dolar en yüksek 1.3992 seviyesini test etti. Mart ayından bu yana geçilemeyen psikolojik 1.40 direncinin kırılması durumunda Şubat zirvesi 1.42 seviyeleri yeniden gündeme gelebilir. Euro dolar paritesinde genel eğilime paralel yükseliş görülse de 100 günlük hareketli ortalama aşılamadı. 1.20.60 seviyeleri direnç görevi görmeye devam ediyor. Spot altın güne 1777 dolar seviyesinde başladı ve 1790 seviyesine kadar yükseldi. Ancak kapanışa doğru kazanımlarını geri vererek 1771 dolar seviyelerinden fiyatlandı. Spot gümüşte 50 günlük hareketli ortalamanın üzerine 26.23 dolar gün içi zirvesiyle çıksa da kapanışa doğru 25.83 dolar seviyelerine kadar satış gördü. Dün likiditenin düşük olduğu Amerikan 10 yıllık tahvil getirileri pozitif yatay seyrederek %1.60 seviyesinden kapanış yaparken Avrupa bölgesi tahvillerinde ise İngiltere hariç pozitif seyir hakimdi. İngiltere, Fransa ve Almanya 10 yıllık kıymetleri sırasıyla 0.75, eksi 0.011 ve eksi 0.24 getiri seviyelerinden günü sonlandırdılar. Bir süredir yatay seyir izleyen Türk Hazine Euro tahvilleri CDS'teki gerileme ile geçen haftayı alıcılı kapattığı gibi dün de alıcılı işlem gördü.
Türk Hazine Euro tahvil getirileri yakın ve orta vadede bir önceki işlem gününe göre 5 ila 7 baz puan azalırken uzun tarafta getiri 4 baz puan azaldı. 5 ve 10 yıl vade sırasıyla %5.33 ve %6.34 seviyelerinde işlem görürken uzun vadeli Euro tahvil getirisi %6.81 seviyelerinden işlem gördü. Şirket tarafında da zayıf likidite koşulları hakim olmaya devam etti. Türk lirasının ve CDS'in dar sayılabilecek bantta işlem görmesinin dışında birçok vadede zayıf kalan likidite nedeniyle getiriler aşağı düşmeye devam etti. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.